Önce iki tane şöyle parça alıyorsunuz. Ve iki tane de böyle uzunlukta bir karton. Ve sonra bunları yapıştırıcıyla yapıştırıyorsunuz. Şu şekilde yapıyorsunuz. Burası biraz boş kalacak. Sonra ise diğer parça şunu götürüp şuraya yapıştıracaksınız. Yani şu şekilde. Şu şekilde olacak. Yaptıktan sonra şu şekilde olmalı. Biraz şu şekilde. Sonra bir A4'ü şu şekilde bükün. Gördüğünüz gibi. Sonra şunu tam yarısı olacak şekilde, tam da değil, biraz şu taraftan kesik atıyoruz. Şu kadar yeterli. Sonra şöyle bir parça alıyorsunuz. Şu parçanı şu parçaya birleştiriyorsunuz. Şu şekilde. Ile şu şekilde yapıyorsunuz. Şuraya birleşecek. Bu şekilde. Sonra şöyle bir parça alıyoruz. Şu parçanı şöyle büküp yapıştıracağız oraya. Sonra şuradan bir kısmını keseceğiz. Bunu da burasından böyle ölçüyorsunuz. Böyle saklıyorsunuz. Arkadaşlar sonra şuraya şunu birleştiriyorsunuz. Yaptığınız şu parçaya. Şuraya bir tahta yerleştiriyorsunuz. Şuraya da lastik bağlıyorsunuz. Ve sonra son aşamada şu yaptığımız silahı alıyoruz. Ve şöyle lastikten geçerek lastikten geçiriyoruz. Şuradan da şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi silah tamam ama bu hala son değil. Daha güçlü yapmak için başka yapacağım.